Çin ve Iranda sakin olmayacak. Kriz yaklaşık üç yıl sürecek. Ardından her şey istikrara kavuşacak. Ancak ileride daha başka savaşlar da olacak ve Rusya'ya komşu eyaletlerde kaos başlayacak. Çin ve Iranda sakin olmayacak. üç Haziran iki bin yirmi ikide Rusyalı Nostradamus Ziraddin Rızayev'in Azerbaycan'ın Vesti nokta az haber sitesinde yer alan ve duyanları korku içinde bırakan bu kehaneti çok geçmeden gerçek oldu. Ziraddin Rızayev'in Çin ve Iranda sakin olmayacak şeklindeki ifadeleri savaştan çok bir iç karışıklığı işaret ediyordu. Bu Rızayev'in sözlerinden açıkça anlaşılıyordu. Ünlü medyumun İran ve Çin'de yaşanacak iç karışıklıklara işaret eden bu kehaneti de kısa sürede gerçekleşmiş ve halen de devam etmektedir. Mehsa Emini yirmi iki yaşındaki İranlı bir kadın. on altı Eylül iki bin yirmi ikide Tahran'da gözaltında bulunduğu sırada hayatını kaybetti. Emini'nin polis şiddeti sebebiyle öldüğü iddia edildi. Emini, İran İslam Cumhuriyeti Kolluk Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı olan ve kamuda örtünme kurallarının uygulanmasını denetleyen ahlak polisi tarafından örtüsünün hükümet standartlarına uygun olmadığı gerekçesiyle alıkoyuldu. Karakoldan yapılan açıklamada kadının karakolda aniden kalp yetmezliği geçirdiği, yere düştüğü ve iki gün komada kaldıktan sonra öldüğü söylendi. Görgü tanığı olduğu öne sürülen bazı kişiler kadının dövüldüğünü ve başının bir polis arabasına çarptığını iddia etti. Buna ek olarak sızdırılan tıbbi tetkiklerde beyin kanaması ve inme teşhisi konulduğu da iddialar arasında. Dünyada pek çok kişi bazı haber kaynaklarına göre İran'da kadına yönelik şiddetin sembolü haline getirilen Emini'nin ölümü nedeniyle tepki gösterileri düzenledi. Peki İran'da üçüncü ayına giren protestolar nereye evrilecek? Mehsa Emini'nin polis gözetimi altında hayatını kaybetmesinin ardından başlayan protestolar, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi'nden bugüne kadar en uzun süren kitlesel sokak gösterileri oldu. Norveç merkezli İran İnsan Hakları Örgütü şu ana kadar üç yüzden fazla kişinin gösterilerde hayatını kaybettiği bilgisini paylaşırken protestolar İran'da üçüncü ayında devam ediyor. Ve Çin. Çin'de yeniden uygulamaya konulan kovid on dokuz kısıtlamaları tepkileri de beraberinde getirdi. Protestolar birçok şehre yayıldı. Koronavirüs salgınıyla mücadelede sıfır vaka politikasının benimsendiği Çin'de vakaların tekrar artışa geçmesiyle sıkı tedbirler geri getirildi.
Karantina önlemlerini protesto eden yüzlerce kişi Şangay'da sokağa çıkarken ülke çapında protestolar başladı. Çin'in katı Covid kısıtlamalarına yönelik protestolar üçüncü gününde alevlenip birkaç şehre yayılırken Şangay'da yüzlerce protestocu ve polis karşı karşıya geldi. Pandeminin başlangıcından yaklaşık üç yıl sonra Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in imzası olan sıfır Covid politikasına ilişkin hayal kırıklığı artarken Çin'de son on yılda yaşanmamış bir protesto dalgası başladı. Ünlü medyum Ziraddin Rzayev'in gerçekleşen kehanetlerini sizlere sunmaya devam edeceğiz.